İyi akşamlar sayın seyirciler. Aksaray Son Dakika Haber Merkezi'nin hazırladığı haberlerle karşınızdayız. İYİ Parti heyetinden Aksaray Son Dakika'ya ziyaret. İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, İl Başkanı Özhan Türemiş, Merkez İlçe Başkanı Polat Açıkgöz ve İYİ Parti Aksaray Belediye Meclis Üyesi Fehmi Kuyucu, Aksaray Son Dakika Haber Merkezi'ni ziyaret ederek 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Haberimizin detayları.
Ziyareti İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle ilimize görev yapan basın mensuplarının günlerini kutlamak ve onların her zaman yanında olduğumuzu belirtmek için yerlerinde ziyareti bulunuyoruz. Basın mensuplarının yaptığı görevler nedeniyle hepimiz biliyoruz ki halkımızı bilgilendirmek için gece gündüz mesai saati gözetmeden işlerini yapmaktadır. Bu anlamda Aksaray Son Dakika Haber Merkezi'nde 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlar, çalışmalarında başarılar dilerim, dedi. İYİ Parti Aksaray İl Başkanı Özhan Türemiş ise 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutlar, sağlıklı, başarılı ve huzur dolu haberler dilerim. Basın mensuplarımızın işlerini özverili şekilde yaptıklarını biliyoruz. Basın mensuplarımızın her ne kadar zor bir görev üstlenseler de kamuoyuna doğru haber servis etme çabasında olduklarının farkındayız. Basın mensuplarımıza son zamanlarda yapılan saldırıları kınıyoruz ifadesine yer verdi. Konuşmaların ardından İYİ Parti heyeti Aksaray Son Dakika Haber Merkezi'ne 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle kalem hediye etti. Aksaray Son Dakika imtiyaz sahibi Armağan Şen ise İYİ Parti heyetinin her yıl olduğu gibi bu yılda basın emekçileri için önemli günü unutmadıkları ve ziyaretlerinden memnun kaldığını ifade ederek çalışmalarında başarılar diledi. Haber Armağan Şen, Aksaray Son Dakika.
Eczacı kalfası kendini asarak intihar etti.
Alınan bilgilere göre gece saatlerinde bunalıma giren 37 yaşındaki Serkan Şaban Kaya isimli şahıs, Aksaray Merkez Kılıçarslan Mahallesi 1350 nolu sokak üzerinde bulunan bir apartman dairesinde doğalgaz borusuna iple kendini asarak intihar etti. Şahsın sabah işe gelmemesi üzerine iş arkadaşları tarafından defalarca telefonla aranmasına rağmen cevap alamayınca durumu polise bildirildi. Kısa sürede belirtilen adrese gelen polis ekipleri eve girdiklerinde Serkan Şaban Kaya'nın cansız bedeniyle karşılaştılar. Polis ekiplerince olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Kaya'nın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere ASÜ Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor. Öte yandan Serkan Şaban Kaya'nın iki çocuğunun olduğu ve 5 yıldır yalnız yaşadığı öğrenilen bilgiler arasında. Haber Armağan Şen, Aksaray Son Dakika.
Narkotik şubeden operasyon, 16 gözaltı. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı narkotik suçlarla mücadele ekipleri tarafından yapılan operasyon kapsamında 16 şahıs gözaltına alınırken şahısların evinde yapılan aramalarda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi.
Zehir tacirlerine yönelik yapılan operasyona Aksaray'da bir yenisi daha eklendi. Aksaray Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan operasyon kapsamında 16 şahıs gözaltına alındı. Alınan bilgilere göre bir ihbarı değerlendiren ekipler yapılan teknik takip sonucu operasyon düğmesine bastılar. Yapılan operasyon kapsamında 14,01 metamfetamin maddesi, 74,53 gram sentetik kanabinoid maddesi, 14,01 gram metamfetamin maddesi, 74,53 gram sentetik kanabinoid maddesi, 25 gram kubar esrar maddesi, 1 adet hassas terazi, 1 adet pompalı tüfek ve 2 adet kuru sıkı tabanca ele geçirdi. Olayla ilgili olarak HU isimli şahıs çıkartıldığı mahkemece tutuklanılarak cezaevine gönderilirken olayla ilgili tahkikat devam ediyor. Haber Armağan Şen, Aksaray Son Dakika.
Bültenimizi kapatmadan önce 24 saat açık olan 0539 579 86 44 WhatsApp ihbar hattımızı hatırlatmak isteriz. Haberlerimizin detayları ve daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine aynı saatte Aksaray'ın doğrularında buluşuncaya dek hoşçakalın efendim.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.